Bu tatlıda şeker yok. Hurmanın kendi öz şekeriyle harika bir tatlı hazırlıyoruz. Sizlere tavsiye edeceğim sağlıklı tariflerden bir tanesi. Hurmaların üzerine çizik atarak içerisindeki çekirdeği çıkartalım. Tamamen kesmiyoruz arkadaşlar. Ufak bir çizik yeterli oluyor. Bu arasına da ceviz ekleyeceğiz. Ceviz isteğe bağlı. Tatlı krizleriniz için beş dakikada hazırlanan çok sağlıklı harika bir tatlı oluyor. Sizlere de lezzetli olan bu tarifi evde hurma varsa denemenizi tavsiye ederim. Sizler beni bu videoyu ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Yapılışı çok pratik, tadı efsane bir tatlı oluyor. Saatlerce pişirmenize gerek yok. Tavada iki dakika içerisinde hazırlanıyor. Videonun püf noktalarını atlamak için lütfen videoyu sarmadan izleyin. Çekirdeklerini çıkarttıktan sonra aralarına yarım ceviz ekliyorum arkadaşlar. Cevizin yarısında yarısı oluyor. Hurmaların içine girecek kadar. Ceviz isteğe bağlı. İsterseniz ceviz kullanmayabilirsiniz de. Ama ceviz yerine isterseniz fındık, badem de kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde tamamlayalım. Buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Arkadaşların da bu tarifi görmesini istiyorsan sosyal hesaplarından paylaşabilirsin. beş dakika içerisinde hazırlayıp hemen tüketebileceğin lezzetli bir tatlı oluyor. Hepsini tamamladım arkadaşlar. Tam içerisine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Daha az da kullanabilirsiniz. Ardından hurmalarımı tek tek ilave ediyorum yağın içerisine. Yağın içerisine de iki üç dakika arkalı önlü pişireceğiz. Ocağım kısık ateşte arkadaşlar. Çok sağlıklı ve efsane lezzetli bir tatlı oluyor. Çok fazla bekletmeden hemen çeviriyorum arkadaşlar. Diğer tarafı da hafif kızarsın ve ısınsın. Dakika içerisinde hazırlanan çok pratik bir tatlı tarifi oluyor. Çok beğeneceğinizden eminim. Tarifi deneyenlerden mutlaka yorum ve fikirlerini bekliyorum. iki dakikanın sonunda artık servis tabağının içerisine alabiliriz. Ben üzerinde biraz tahin kullanacağım arkadaşlar. İsterseniz sade de tüketebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Eğer rejimdeyseniz, diyet yapıyorsanız tatlı krizlerinize birebir çok lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.